Enez'den tekrar merhaba. Enez videolarına devam ediyoruz. Enez'e hemen birkaç kilometre uzaklıkta yer alıyor bu tümülüs ve Enez videoları içerisinde göreceğimiz en eski yapı burası. Ulaşması biraz <laughs> gördüğünüz gibi zahmetli ama bilim için değer diyorum ve geziye başlıyorum. Aslında tümülüs nedir? İlk olarak ben onu açıklayayım isterseniz. Tümülüsler yapay tepelerdir. İnsanlar tarafından oluşturulur ve bu yapay tepeler aslında bir mezar odasını, bir mezar yapısını saklamak, bir korumak için oluşturulurlar. Bu tümülüslerin çeşitli tipleri var. Onlara çok girmeyeceğim şimdi. Ee, ben özellikle size bu tümülüsü göstermek istedim. Çünkü her yerde görebileceğimiz yapılar değil tümülüsler. Pek çok yerde tümülüsler var. Fakat böyle işte hazır kazısı yapılmış, ziyarete açılmış tümülüsler bulmak son derece zor. O yüzden buraya kadar gelmişken ben size her ne kadar zor da olsa şu anda gördüğünüz gibi ben size bu tümülüsü göstermek istedim. Tümülüse geldim ve şu anda aslında Dromos duvarının üstündeyim biraz. Şurası. Şu Dromos şu koridora deniyor aslında. Yani siz bu koridordan geçerek mezar odasına ulaşıyorsunuz normalde. Dromos'un duvarının üstündeyim. Dromos'un bir duvarı aslında ayaktaymış. Bir duvarı da hemen hemen hiç inşa edilmemiş. Daha doğrusu bir duvarı da hiç inşa edilmemiş. Mezar odasının içine bakalım. Odanın üst örtüsünü oluşturan taş bloklar yani zemine, oda zemine çökmüş olarak bulunmuş yapılan kazılar sırasında. Bir deprem ya da mühendislik hatasıyla tümülüsün üst kısmı zemine göçmüş. Yani olduğu gibi çökmüş aslında. Zemine oturtulan birinci taş sırası bir santim, onun üzerine oturtulan e, ikinci taş sırası yarım santim içe doğru. Yani şurayı görüyorsanız e, şu şekilde üst üste yirmi beş santimlik e, bir silme oluşturulmuş. Bu şekilde de şu üst kısma kadar, en tepeye kadar yirmi beş santimlik bir silme oluşturulmuş. Yani şu taş bloklar üst üste oturtula oturtula. Dromos'un şu anda e, üzerinde durduğum batı duvarı ayakta. Diğer tarafı neredeyse hiç yapılmamış zaten. Yani neredeyse değil, hiç yapılmamış. Kalıntılar, hiçbir şey bulunmamış onun hakkında. Şimdi mezarlara bakalım. Tümülüsün mezar odasının içerisine baktığımız zaman zeminde iki adet mezar görüyoruz. Yani şu mezar ve şu mezar. Sağ tarafa baktığımız zaman beyaz mermerden yapılma bir lahit görüyoruz. Oldukça uzun aslında. iki metre otuz santim boyu var. Derinliği ise bir metre otuz santim.
Lahitin üzerinde ise iki adet e, kapak günümüze kadar bozulmadan ulaşabilmiş. Diğer taraftaki şurası, yani biraz güneş geliyor, parlıyor. Sol taraftaki kalkerden yapılma bir lahit var. Fakat bunun güzel kısmı bu lahitin daha ucuz bir malzeme olan kalkerden yapılmış olması. Burada da şöyle bir çakallık var aslında. Mermer gibi gözüksün diye bu kalkerden yapılma lahit içi ve üst kenarları, çünkü bakın buradan bile baktığımız zaman dış kenarları lahit teknesinin yani zemin içerisine oturtulmuş. Yani ben buradan baktığımda göremiyorum. Antik dönemde geldiğinde de insanlar kapıdan girdiğinde göremeyecekti. Ee, içi yani dış yüzeyine hiçbir şey yapılmamış. İçi ve dış kenarları önce ince bir sıvayla bugün hala gözükebiliyor bakın. Daha sonra ise <laughs> mermer gibi gözüksün diye e, beyaza boyanmış. Gördüğünüz üzere çakmacılık o dönemde bile olan bir durum. Mesela buna benzer bir örnek milattan önce bir ve milattan sonra birinci yüzyılda, yani Roma İmparatorluğu'nun erken döneminde var. Bronz kaplar gerçekten çok pahalı, yani değerli ürünler ve sadece üst düzey insanların, zengin insanların erişebildiği şeyler bu bronz kaplar. Herkes alamıyor yani. İşte antik dönemde bazı seramik ustaları önce pişmiş topraktan kapları alıyorlar. Şekil veriyorlar. İşte üzerine e, çeşitli kalıplarla bronz kaplardan aldıkları şekilleri, figürleri seramik kaplar üzerine e, yerleştiriyorlar. Ya da kalıplardan çıkartıyorlar daha doğrusu. Sonra bunları, bu kapları kurşunla sırlayıp fırınlara atıyorlar. Ve bu kaplar fırınlandıktan sonra aynı bronz gibi parlıyorlar. Çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Ve bu kaplar da kapış kapış satılıyor. Dönemin bir milyoncuları <laughs> aslında bu seramikçiler, yani hemen hemen. Bütün bronz kapların çakmasını yapıp satmışlar hemen hemen her dönem. İşte burada da ona benzer bir numara görüyoruz. Adam ucuz kalkerden bir lahit teknesi yaptırmış. Onu sıvatmış, boyatmış. Ee, dışarıdan bakanlara <laughs> mermer diye kakalamış resmen. Ve son olarak ne diyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, ha, mezar odası içerisinde herhangi bir hediye ya da kemik bulunmamış. Yani bu tekneler boşmuş. Hatırlarsanız ilk başta demiştim ya, mezar odasının tavanı çökmüş. Yani kazılarda mezar odası bu şekilde bulunmuş. Mezarların içerisinde hiçbir hediye bulunmamış. Bu da şu demek aslında büyük ihtimalle. Bu mezarlar kullanılmadan yapılan bir mühendislik hatası sonucu tümülüs çökmüş. Ve bu mezarlarda hiçbir zaman kullanılmamış. Yani bu tümülüs yapılmış, her şey ayarlanmış, adamların <laughs> ölmesi ve gömülmesi beklenmiş. Fakat yapıldıktan kısa bir süre sonra büyük ihtimal tavanı çökmüş ve bir daha da bu taşları kaldırmakla uğraşmamışlar. Yani o zaman teknoloji düşünseniz gerçekten ağır bir iş ve yıkıldığı gibi bıra- bırakılmış bu tümülüs ve hiçbir zaman kullanılmamış. İşte Çataltepe tümülüsü böyle biraz dağınık aslında etrafı ama gelip görmenizi ben tavsiye ederim. Ee, Bitirirken videoyu şunu da söyleyeyim. Bu tümülüsün yeri rastgele seçilmemiş. Ee, bu tümülüsün yakınından Via Egnatia geçiyor. Ee, Via Egnatia yolunun önemi şu. İstanbul ve yani Konstantinopolis ve Roma arasında çok özel bir yol bu. İşte Pella ve Atina gibi önemli e, merkezlere de bağlantıları var. Bu Via Egnatia yolunun. Bu özel bir yol. Roma İmparatorluğu tarafından yapılmış, korunan bir yol. İşte e, askerler tarafından korunuyor yani sizin ticaret kervanınızla buradan giderken saldırıya uğrama gibi ihtimaliniz yok bu yol üzerinde. Paralı bir yol. Siz burada ücretini veriyorsunuz. Yol boyunca işte ne bileyim karakollar var. İşte kervansaray diyemeyiz ama küçük istasyonlar var. Zaten yakın yakın kentler var. Bu kentler boyunca büyük bir ticaret ağı, ticaret yolu kurulmuş. İşte bu yolun adı da Via Egnatia. O Via Egnatia'nın Enez bağlantısını sağlayan yol da bu tepenin yakınından geçiyormuş. Tümülüs de o tepeye kur, yakın kurulmuş. Yani oradan da aslında bu te, e, tümülüsün tabii hiç kullanılmamış ama e, kimler için yapıldığını, çok önemli insanlar için yapıldığını da anlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla.